Peki. Güllü ne diyecek bu işe ha?
Ne diyebilir ki? Şikayet mi eder yani? Kemal benim eski sevgilimdi. Onu işten at mı der Muzaffer'e? Hem sen değil miydin bana? Hiçbir şey için geç değil diyen. Hı?
Dedim. Dedim ama çiftliğe şoför olarak gir. Ortalığı karıştır demedim ki ben sana. Hem Güllü sürekli göz önünde olmana izin vermez Kemal.
Başka çarem yok Ahmet. Güllü'yü bana döndürmek istiyorsam onun etrafında olmalıyım. Ben her gördüğümde Muzaffer'i sevmediğini, onunla sırf parası için evlendiğini hatırlamalı. Muzaffer'le el ele yürürken, yemek yerken, yatarken, gezerken benim varlığım rahatsız etmeli onu. Şimdi söyle Ahmet. Yarın beni Muzaffer'e götürüyor mu götürmüyor mu?
Peki. Hadi kalk gidelim.
Gidelim.
Adana'da bu kadar güzel şarap yapıldığını bilmiyordum doğrusu. Paris'e giderken birkaç şişe götüreyim de Fransızlar şarap görsün.
Hemen mi dönüyorsun Paris'e?
Evet, yarın. Önce İstanbul'a, oradan doğru Paris'e.
Ben biraz daha kalırsın diye düşünüyordum.
İsterdim ama mümkün değil. Param da azaldı zaten.
Yapma. Para senin için mesele mi Allah aşkına? Tek bir tablonu satsan aylarca geçindirir seni.
Keşke dediğin gibi olsa.
Paris'te yaldızlı bir hayat yaşamıyorum Halide. Sanat camiasını kendini kabul ettirmek pek kolay değil. Evet, resimlerim satılıyor. Ama düşündüğüm paralara değil.
Peki niçin Paris'i bırakıp Adana'ya yerleşmiyorsun? Adana artık eski Adana değil. Her geçen gün zenginleşiyor. Herkes evler, apartmanlar yaptırıyor. Bir sürü para harcıyorlar şatafata.
Bilmem ki, ne yaparım ki ben burada?
Ne mi yaparsın? Ben sana ne yapacağını söyleyeyim. Sen oturup o güzel resimlerinden yaparsın. Sonra sana burada bir galeri açarız. Hem biliyorsun benim çevrem çok fazla. Senin tek bir tablona dünya kadar para verecek insan tanıyorum.
Heyecanlandım bak şimdi. Olur mu sence?
<laughs> Sen istersen niye olmasın?
Tamam, yerleşeceğim Adana'ya. Ama toparlanıp dönmem biraz zaman alır.
Olsun olsun. Ben de sen dönene kadar çevreyi hazırlarım.
Oh, puis je te donne un baiser.
Ah!
Hmm. Hmm.
Gir. Gel bakalım Ahmet.
Yerime birini bulmamı istemiştiniz ya Muzaffer Bey. Bu Kemal. Kendisi arabalardan benden daha iyi anlar. İyi de şofördür.
Daha önce nerede çalıştın?
Ankara'daydı. Bakanlıklarda hususi şoför olarak çalıştı.
Bakanlıklarda ha?
Evet.
Peki niçin bıraktın?
Doğma büyüme buralıyım. Anam hastalanınca bırakıp geldim bir sene evvel.
Hala. Ahmet kefil olduğuna göre benim için tamamdır. Hemen bugün başlar mısın?
Başlarım efendim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hadi. Yılanın deliğine girmeyi başardın.
Senin sayende. Her şey için sağ ol Ahmet.
Kendine iyi bak kardeşim. Allah'a ısmarladık.
Madam Emma'ya gideceğiz Ahmet.
Ahmet işi bıraktı. Artık yeni şoförünüz benim hanımefendi.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.